Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Bugün böyle bir tanıtımı hemen balkonda başlamak istedik. Neden balkondan başlamak istedik? Çünkü hem manzara çok güzel, hem burada da bütün blokları size sunum yapabilirim. Yani balkonda durduğum zaman şu Sinan şöyle gösterebilir misin? Bitmiş bloklarımız, yani içinde bulunduğum daire de aynı bunların gibi değerli arkadaşlar. Projemiz devam ediyor. Karşı tarafta vincin olduğu yer de bize ait değerli arkadaşlar. Burada neler var? Yani her bir sitede, site tarzında değerli arkadaşlar 30 daireden oluşuyor. Dairelerimizde 1+1 yok değerli arkadaşlar. 3+1 de yok. Hepsi 2+1 açık mutfak değerli arkadaşlar. Çünkü manzara hoş olunca böyle hani dış cepheleri de yüksekte göstermek açısından bizim için çok iyi oldu. Örnek 1, 2, 3 ve 4. bloktayız. Blokların dış cephesini hem yukarıdan hem aşağıdan kadraj daha iyi alıyor diye düşündüm. O yüzden bu balkondan başladım. Tabii şu anda sitenin içerisinde 30 adet dairemiz var değerli arkadaşlar. Karşı taraftaki sitede de Sinan gösterebiliyor musun? Çalışması devam eden, yani eksik olan yerlerimizde onlar da 30 daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Tabii burası bitti. Orası için ödeme planı da olabilir. Taksit seçenekleri de olabilir. Tabii burada da bitmiş olan yerlerde de hemen satıldı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alt katta şu anda masa sandalyesini attı. Üstte de işte elbiselerini asmış. Güzel, sakin bir yer. Deniz manzarasına gelince deniz manzarası harika değerli arkadaşlar. Dediğim gibi balkondan başladık. Size biraz belki hani ilginç gelebilir. Tabii buranın ortak kullanım alanlarından da bahsederim. Burada bir yüzme havuzumuz var. 30 daire için, yani değerli arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz havuz alanı 30 daireye ait. Tabii eksikleri var, bitmemiş, bitmek üzere. Bu şekilde alan arkadaşlarımıza kısmen ödeme planı da yapılabiliyor değerli arkadaşlar. Tabii bütün daireler videoda da söylediğim gibi 2+1 açık mutfaktan oluşuyor ama gerçekten de kaliteli yapılmış. Biz şimdi salonun balkonundayız değerli arkadaşlar. Salonun balkonunda neden tanıtım yaptım? Hem binaların dış cephesini daha iyi kadraja alabiliriz diye düşündüm. Hem karşı binayı da kadraja alıyoruz. Dolayısıyla biz drone kullanmadığımız için çekimimiz burada daha iyi olur diye. Şimdi biz evi tanıyalım. Fiyatlarını da hemen şimdi söyleyeyim değerli arkadaşlar. Evi tanımadan önce bizim buradaki dairelerimizin, yani 2+1 açık mutfak dairelerimizin fiyatları 3 milyon 200 bin TL'den başlıyor. Nasıl 3 milyon 200 bin TL'den başlıyor? Şimdi site içerisinde aslında metrekare aynı, işçilik aynı, malzeme aynı. Tabii takdir ederseniz ki köşe konumları var. İşte denizi net görenler var, bir de görmeyenler var. Onunla ilgili fiyat değişkenliği oluyor. Yani şu anda içinde bulunduğum dairenin fiyatı 3 milyon 250 bin TL değerli arkadaşlar. Şimdi deniz manzaramızı gördük, havuzumuzu gördük, binaların dış cephesini gördük. Ayrıca bu siteye ait, yani 30 dairelik siteye ait bir barbekü alanı, park alanı, oturma alanı da var. O da bizim bloğun hemen arkasında. Ona gerçekten ciddi anlamda güzel bir arazi ayırmışlar. O da hani sosyal etkinliklerinizi orada gerçekleştirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Çok zamanınızı almayacağız. Hemen dairemizi hep beraber gezelim. Değerli arkadaşlar, sürgülü kapı var salondan. Bu balkona çıkıyoruz. Zaten balkon alanını gördünüz. Hemen salon kısmına giriyoruz. Salon kısmına girdiğimizde 45'e 45 mermer görünümlü porselen seramik döşememiz var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabi az önce balkondaydık zaten. Balkonu detaylı gördünüz. Burada da altı sabit üstü çift açımlı vasıtas pencere var ışık aydınlatma için. Aynı zamanda kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Mutfak tezgahımıza baktığımızda akrilik malzeme kullanılmış, buzdolabı, fırın, set üstü ocak, aspiratör, bulaşık makinesi gayet de güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Ama şimdi Sinan kardeşimi karşıya aldığımda da burada da televizyon ünitemiz vesairemiz mevcut değerli arkadaşlar. Ön cephedeyiz. Havuza bakıyoruz. Aynı zamanda deniz manzaramız da çok güzel bir şekilde gözüküyor. Tabii şimdi hemen birinci yatak odamıza geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, o yatak odalarının içerisinde herhangi bir tane gardırop vesaire almanıza hiç gerek yok. Arkadaşımız hepsini hazırlamış. Gördüğünüz üzere Sinan karşıya geçip böyle bir görüntü alabilir misin? Kapımızı da kapattığımızda böyle boydan boya gömme şeklinde dolaplar yapılmış. Kapaklarını da açabilirim gardırop tarzında. Yani ekstradan bir mobilya almaya, gardırop almaya hiç ihtiyaç yok. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar yapmış. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere televizyon, telefon ünitemiz mevcut. Kalorifer peteklerimiz mevcut. Burada çok güzel kaliteli malzemeler kullanmış değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda birçok pencereler mesela normal açtığında ta ortamı kapatıyor. Bunları sürgülü şekilde yapmış. Sinan kardeşim tekrar şöyle pencereden de olsa havuz görüntüsünü, deniz manzarasını zoomlayabilirse daha iyi olur diye düşünüyorum. Hava çok sıcak. Sıcak olunca da böyle buharlaşma olur. Belki kadraj almayabilir. Üstüne üstüne basa basa diyorum ki deniz manzarası çok güzel değerli arkadaşlar. Şimdi salon mutfağımızı tanıttık. Birinci odamızı da tanıttık değerli dostlar. Şimdi aslında ben çelik kapıdan giriş yapacaktım, yapmadım. Koridor kısmına çıkacağım ikinci odaya gitmek için. Şöyle baktığımız zaman çelik kapımız var. Sinan karşıya geç. Çelik kapıdan girdik. Varsayalım ki biz salonla odayı tanıtmamışız. Çelik kapıya geldiğimizde vestiyer alanımız var, koridorumuz var. Salon karşıda kalıyor. Bir salonu tanıttık. Tabii çelik kapıdan içeri girdiğimizde böyle vestiyer alanımız var gördüğünüz gibi, ayakkabılık, elbise asmak için. Genel banyomuz var. Genel banyo son derece güzel bir şekilde yapılmış. Temper camla böyle duşakabinimiz, çift açımlı vasıtas pencere, çiçekli fayanslar, nişler, çamaşır makinesi yeri buraya düşürülmüş, termosifon burada, tuvalet alanı, Hilton dolabı, genişçe bir banyo mevcut değerli arkadaşlar. İç kapılara baktığımız zaman Amerikan Press kapı değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere Amerikan Press kapı. Hemen ikinci yatak odasına geldiğimizde Yatak odalarının iç kısımlarına şöyle laminat parke döşenmiş değerli arkadaşlar. Hem süpürgelikleri. Tavanlarda çok sade bir şey çalışma var. Yani alçı, asma tavan vesaire yok. Düz alçıdan yapılmış. Işık aydınlatma için gene sürgülü pencere kullanılmış. Dediğim gibi yani yatak odalarda herhangi bir şey almanıza gerek yok. Gardırop almanıza gerek yok. 2, 4, 6 kapaklı gardırop alanı yüklük yapılmış. Bu da son derece kullanışlı ve güzel. Değerli arkadaşlar, biz bugün Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. AKBÜK Mahallesi'nde 2 adet sitemiz var. Her biri 30 daireden oluşuyor. Her birinin kendine özel yüzme havuzu var. Tabi biten yerden bahsettik. Şu anda bitmiş projemizi tanıttık sizlere. Diğer dairelerimiz de aynı metrekare, aynı işçilikle yapılmış değerli arkadaşlar. Fiyatlarımız 3 milyon 200 bin TL'den başlıyor değerli arkadaşlar. 3 milyon 200 bin TL'den de pazarlık payımız mevcuttur. Deniz manzaralı, yüzme havuzlu 2+1 dairelerden bahsettik. Tabi Miraç Emlak olarak bu daireleri biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatlarımızı tekrarlamak istiyorum. 3 milyon 200 bin Türk lirasından başlayan lansman fiyatlarımız değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.